Güpe gündüz karanlık benim yollarım, köşe bucak kaçtım anılarım. Düşe kalka zor buldum ben kendimi. Alt üst olmasın artık duygularım. Güpe gündüz karanlık.
Tanıyalım mı seni?
Cenker Çakıcı, müzik öğretmeniyim. 20 yıldır aktif sahnelerde sahne alıyorum. Grupla alakalı olarak, Acemi ile alakalı olarak parçaların düzenlenmesinde keza yardımcı oluyorum.
Evet. Evet.
İşte enstrümanların çalınmasında.
Hı.
Böyle.
Adım Murat Vural. Kamu kurumunda memur olarak görev yapıyorum.
Hı hı. Evet.
Aynı zamanda Acemi grubunun bir üyesiyim. Ustalarıma, arkadaşlarıma ses veriyorum.
Hı hı.
Ben de ses oluyorum.
Solistsin burada.
Evet, solist olarak.
Hı hı.
Müzik her yönüyle keyifli.
Değil mi?
Evet.
Herkesin de buluştuğu bir nokta.
Evet.
Şöyle devam edelim biz izin verirseniz.
Arif ben.
Arif.
Gaziantep'liyim. Aslen burada bir özel sektörde çalışıyorum.
Hı hı. Sen aynı zamanda bir de darbukan vardı senin.
Tabii, aynen öyle.
Ha?
Bunlar stüdyonun enstrümanları, asıl enstrümanlarım yanımda değil.
Hı hı. Hı hı.
Ama dediğim gibi işte bir araya gelip müzik yapmak ve şahsım adına ben normalde farklı bir özel sektörde çalıştığım için hem benim için bir deşarj olma gibi bir durum hem de arkadaşlarla bir araya gelmek.
Evet, evet. Hı.
Genel anlamda güzel oluyor.
Ben neler yapıyorum? 30 yıldır müzikle uğraşıyorum.
Evet.
Şu anda aranjörlük yapıyorum.
Hı hı.
Stüdyomuzdayız. Acemi ile birlikte çok güzel yollar kat etmeye başladık. 4 tane şarkımız çıktı. Allah izin verirse 2-3 ay sonra benim klibim de çıkacak. Biz inandığımız bir iş. Mustafa hocamın sözlerini yazdığı, İlker hocamın bestelerini yaptığı ve Cenker'le birlikte çoğunlukla üstleniyoruz.
Hı hı. Evet. Evet.
Aranje işini, düzenleme işini. Çok güzel şeyler çıkıyor. Üçüncü şarkımızı bir ay önce falan yayınladık, Temmuz.
Hı hı.
Benim şarkım da Yüreğimin Ezgisi. Ama devamı gelecek şarkıların. O kafada birkaç tane daha şarkımız var bildiğim kadarıyla. Hele bir şarkımız var.
Evet. Ha.
Slow bir şarkımız.
Öyle mi?
İlerleyen zamanlarda evet onu yapacağım.
Bugün burada söyleyemeyiz herhalde, değil mi? Sürpriz mi kaçar?
Yok, onun hiçbir şu an çalışmasına başlamadık. Bir iki dinledik sadece şarkıyı ama çok iddialı bir şarkı o da.
Hı hı. Evet.
O güzel gözlerine bakmaya doyamadım.
Grup Acemi kurucuları.
Evet.
İlker ben.
Mustafa.
Sen değil, ben değil, aşkımız büyük.
Bir Acemi 2021'den beri profesyonel anlamda müzik yapıyoruz.
Profesyonel.
Evet.
Evet.
Mutlu oluyoruz. Keyif alıyorum. Ben ufaktan beri, yani lise çağlarımdan beri yazıyorum.
Hı hı. Evet, güzel.
İlker Hocam sağ olsun beni bu konuda çok cesaretlendirdi. Aslında sözlerimi hiç söylemiyordum ben.
Evet.
Böyle bir şey başladı. Çok keyif aldım. Çok mutlu oluyorum. Ekip çok güzel. Arkadaşlarımız çok güzel. Sinerjimiz çok iyi.
Hı.
3 şarkımızı kliplendirdik. Bir şarkımızın klibi de hazırlanma aşamasında.
Hı hı. Evet.
Aşkımız Büyük klibini Düzce'de çektik onun klibini.
Hı hı. Hı hı. Biraz bu işte yürümek, destek olunması gerekiyor açıkçası.
Evet.
Düzce gibi yerde de buna daha birçok ihtiyaç var. Siz de böyle bu tarz şeyler yaşıyor musunuz? Yani destek görememek anlamında.
Şimdi biz bu sektörün yabancısıyız.
Evet.
En başta onu söyleyelim.
Hı hı.
Bunun için destek alacağımız kanalları da bilmiyoruz. Ama sizler mesela bize ulaştınız. Teşekkür ederiz.
Evet. Rica ederiz. Ne demek.
Çok mutlu olduk, çok keyif aldık. Şarkılarımızı beğeniyorlar, destek veriyorlar. Ama tabii ki daha büyük kitlelere ulaşmak istiyoruz.
Çok teşekkür.
Çok mutlu ettiniz. Oksijen Medya'nın yeri bambaşka.
Çok sağ olun.
En önde yerimiz hazır.
Peki, çok teşekkür ediyorum. O zaman sizden güzel, o benim çok sevdiğim Temmuz klibimiz gelsin.
Teşekkür ederim.
Hangi kapı çıkar yoluna bilmem, hangi yağmurla gelirsin. Dayanamam hasretine, yorgun düşer bu deli yüreğim. Bir tanem yine de sen bilirsin.